Evet değerli izleyenler, değerli gönül dostları. Şu anda oyunumuzu test edeceğiz. Çaktırmayın, aslında oyunu değil mikrofonu test ediyorum. Yazılımı test ediyorum. Eğer yazılımdan memnun kalırsam, 1080p export alırsam, seste sorun yaşamazsam, kaydı bundan almayı düşünüyorum bundan sonra. Ya hayal ettiğim gibi olmadı. Ben sırf şu sulu yer. Tamam. Sulu yer görmek istemiştim. Duydum. Bu ses ürkütücü oluyor. Lan. Kapıyı açmak için tıklıyorsunuz ve bam işte. Tabii ben çoğu şeyi biliyorum, o yüzden biraz farklı durumlar oluyor. Hani lan niye buradaki spawn olmadı? Neyse. Anahtar ağzında bakın. Lan biri geliyor. İşte bu. Biri daha geliyor. Lan genelde tek atıyor bu ama niye böyle oldu anlamadım. Evet. Çok da korkunç değil aslında. Ben nereye gittim ya? Heh. Can alalım. Bir anahtar daha aldık. Bu ok çok işimize yarar mı bilmiyorum çünkü çok hızlı hareket ediyorlar. Biraz ayarsız oldu. Ah, açıldı. Burada yakın mesafe silahını alalım.
Jumpscare geliyor. Açıldı. Ölmedi lan. Oy, fena canım kaldı. Öldürdü beni. Bu sefer hallettik. Şurada bir can var. Oo, unuttum. Allah. Şurada da bir can var. Bir okumuz daha var. Ya şunlar sıkıntılı ya. Tuşlar düzgün çalışmıyor galiba. Sadece anahtar koysaydım keşke. Oo. Yere bak sen. Çing. Orada aslında ne diyor biliyor musunuz? Yanlış yazı geldi. Benim yazdığım bu değildi. Böyle giderken diyor ki hey dur. Arkana bak. Arkandaki istatistikleri görüyor musun? Diyor. Yaklaşıyorsun ve bir anda bu çıkıyor karşına. Sen seçilmiş kişisin. Aslında bir deneyim parçasıydın ve bunu başardın. Kurtuluş kapısı ileride. Git ve kurtul diyor. Ve keyfi olarak öldürüyorum. <laughs> Kurtuluş kapısına giderken bir anahtar almam lazım. Eğer patlarsa ölürüm bu arada. Hiç. Evet. Ve işte kurtuluş kapısı. Dışarısı niye kırmızıymış? Lan dur. İşte burası. Lan yanlışlıkla roket aldım. Uçmam lazımdı. Uçunca kurtulacaktım, özgür olacaktım. Burada da bir yazı var. Ya öyle oraya geliyorsunuz, kazanıyorsunuz ya da roket patlatırsanız dar alan olduğu için nereye atsanız yine de ölüyorsunuz. <laughs> Yani roket almanın bir mutluluk verici yanı yok aslında. Böyle bir oyun. Neyse bakalım kayıtta nasıl durmuş. Göreceğiz.